Evet sevgili izleyenler, sevgili Kanal yetmiş dört izleyicileri, şu anda bu yayını e, bant olarak çekiyorum. Çünkü e, Amasra'da şu anda internet ve telefon, Turkcell özellikle maalesef yok. E, burada hastanede işlemler dahi güçlükle yürütülüyor. Sistemlere girişler güçlükle yapılıyor. Hatta yapılamıyor dersem doğrudur. Çünkü internet de yok. E, şu anda bir sorun var, problem var. E, telefonlarla arıyoruz, e, herhangi bir şekilde arama yapamıyoruz. E, buradan artık çağrıda bulunuyoruz. Yani teknoloji çağı, uzay çağı diyorsunuz. Hatlar yok şu anda. E, Turkcell, sende de Turkcell var değil mi?
Aynen Turkcell var.
E, yok, kimse de yok işte, görüyorsun. Hastanede, hastanede işlem yapamıyor.
Benim telefonu aldım abi zaten.
Yazık günah ya. Böyle bir teknoloji olur mu yani? Hangi yüzyılda yaşıyoruz biz? Yani ondan sonra ücretlerini alırken alıyorlar. Bak geldik burada ne telefon edebiliyoruz, ne hastanede şu anda işlem yapamıyorlar doğru dürüst. Yani sevgili izleyenler, böyle bir sıkıntı var. He, buna bir altyapıda bir problem varsa, baz istasyonlarda problem varsa bu bizim sorunumuz değil. Benden her ay beş yüz beş yüz e, farklı farklı hatlarım var. Parayı almayı biliyor Turkcell. E, şu anda da herhalde yedi yüz elli sekiz yüzden aşağıya bana bir hattıma hizmet vermeyecek. E, data hatlarım da var. Data hatlarım da aynı şekilde Turkcell. Ama maalesef şu saatten sonra e, düşünmek zorundayım. Şu an telefonla herhangi bir şekilde iletişim yapamıyoruz. E, insanlarla burada bağlantı kuramıyoruz. Hangi yüzyılda yaşadığımızı düşünün. Teknoloji çağında diyorsunuz. Televizyonlara bangır bangır reklamlar verip trilyonlara harcıyorsunuz. Ama hizmete geldiğiniz zaman Amasra şu anda konuşamıyor. Amasra şu anda taş devrini yaşıyor. Sayenizde. Övünün bununla. Şu anda benim burada öğrendiğim duyumlarım ne biliyor musunuz? Şu anda hastane yıllardan beri burada internet problemi yaşıyor ve burada verilerini giremiyorlar. Ya insanlar buraya geliyor, veriler girilecek, işlem yapılacak. Kendi aralarında, birim aralarında e, dahili hatları kullanacaklar. Ya böyle bir sıkıntı yaşanıyor burada. Bu biliniyor yıllardan beri. Hemen bakın burada bir tane okul var. Burada öğrenciler var. Akıllı tahtalar kullanılamıyor ya. Verdiniz akıllı tahtaları, internet eksikliğinden, internet altyapısında problem olduğundan akıllı tahtalar da kullanılamıyor. Hem devlet hastanesi burada, hem burada koskocaman e, okul var. Ama siz baz istasyonu nereye kurdunuz? Baz istasyonu Ahatlar Tepe'ye kurdunuz. Hemen şu arkamda gördüğünüz bu tepeyi görüyor musunuz? E, baz istasyon burayı görmüyor. Aktarıcı kullanmak zorundasınız. Aklı, aklın yolu bir. Ben uzman değilim, mühendis değilim, bu işi bilen de değilim ama aklım çalışıyor Allah'a şükür. Burası kesiyor ve bura kör nokta halinde. Bunu biliyorsanız buraya tepeye, şu arka taraftaki tepeye, gördüğünüz bu tepeye bir tane aktarıcı kurarsınız. Madem para alıyorsunuz, bu hizmetlerin karşılığında para alıyorsunuz ama vermediğiniz hizmet karşılığında para almaktansa gelin buraya, bu sorunu yerinde çözün. Ne yapmanız gerekiyorsa yapın.
Yani şehrin göbeğine, olmadık yerlere, P T T'nin üzerine onlarca baz istasyonu yerleştiriyorsunuz. İnsanların yaşam alanlarına koyuyorsunuz. E gelin burada dağ tepe var işte bomboş duruyor. Buraya da bir tane aktarıcı koyun. Burada vatandaşların mağduriyetini giderin. Arkamdaki devlet hastanesi şu anda Amasra İlçe Devlet Hastanesi şu an hizmet veremez duruma gelmiş. Burada hastaların kayıtları yapılacak, işlemleri yapılacak. Her şey teknolojiyle, her şey internetle. Ama sistem bütün şebekelerde aynı. Bir geliyor, bir gidiyor. Sadece bir tane G S M operatöründe değil, diğerlerinde de durumla aynı olduğunu öğrendik şimdi. Diğer arkadaşlar da konuşamıyorlar. Ne Vodafone'u, ne Turkcell'i, ne diğer hatlar. Bütün hepsinde bir problem var. Ha, buna yetkililer el atmazlarsa e, burada yazık günah ya, bu insanlar burada niye bekliyorlar? Ben geldim şimdi buraya, tamam, e, o anda açıktı, işlemimiz görüldü. Ama sistemler bir geliyor bir gidiyor. Böyle bir şey olamaz. Hele hele bu çağda böyle bir şey olamaz. Kabul edilebilir değil. Buna bir an önce yetkililerin çözüm bulması lazım. Şu elimdeki telefon şu anda kullanamıyorum. Bu telefon iptal. Bu yayını da size daha sonra banttan vereceğim. Çünkü internet olmadığı için şu anda bu yayını paylaşamıyorum. Canlı yayın dahi yapamıyorum şu anda.